Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün benim ad, benim şimdi admin güçlerim olup game mode'a geçebiliyorum. Şu an ve onu deneyeceğiz. Ne? Tamam. Direkt <gasps> suyun içine dolmuşuz. Şuraya gitsek yeter. Arkadaşlar görüyorsunuz pleasure yeri var. Hani şu an admin eşyası ev yapacağız. Allah. Şurada turuncu ağaçlar ne ya? E mantar ağacı. Tamam. Git. Savaşacağım ben bunlarla. Ey lan. Arkadaşlar burada demir golem hapis ediyorlar. En sevmediğim yer ya bataklık. Ama biz oyunumuza başlayalım değil mi? Ay şu domuz var. Haram. Haramsın lan sen. Arkadaşlar bu videoda benim hedefim şöyle uzaklara gidip bir tane villa yapmak. İsterseniz bir tane hayatta kalmada çok geliştim. Aylar uğraştım ama game mode'da yapacağız bunu. Hayatta kalmaya da yaptığımda videomun en sonunda göstereceğim. Vallahi bu, bu sunucudan çıkıp acıktım. Tamam boş ver. Şunu öldüreyim yerim. Admin'i şimdi kullanmayacağım. Şöyle. Yam yam. Yam. Tadı çok güzeldi. Ama pişmiş olsa daha da güzeldi. Bas. Çok ya düzlük ama beni ama şöyle çok güzel hmm, büyük bir okyanus olan alan lazım. Az önce kereydi ama pillager'lar saldırabilir. Şu tam tam arkasıydı benim doğdum alan. Tamam ya şuraları bir yerlere yaparız.
Allah düşüyor. Ya ben niye korkuyorum? Ben ölümsüzlük açamıyor, açabiliyorum. İsterseniz şuna bakın. Ben şimdi bakın atladım ya. Canım gitti bir kalp. İyi bakın şurada can varıma. Bir kalp gitti. Şimdi yemek yiyip de dolduracağım. Gel lan buraya. Seni yemek zorundayım. Yarım kalp daha doldurmak için. Seni sana taktım kafayı ya. Minik bir Allah. Sen etini almam gerek kalmadı pis şey. Şimdi arkadaşlar adminliğin şeyi bu neredeydi ya o çukur? Neredeydi? Buradan atlayacağım ben, ben artık. Buradan atlayacağım bakın. Burayı açtık. Tamam. Hoppala. Bakın gitmedi. Daha da yüksekten yerden atlayacağım. Arkadaşlar bakın boğulma deneyeceğim. Boğulmayacağım. İyi izleyin. Hatta kumun altını kalayım, üstüme kum koyayım. Siz inanmazsınız diye. Alın. Alın bakın. Bar. Barım şu an hareket ediyor ama barım bitti bakın. Hiç canım gitmiyor. Oh be. Rahatlık varmış. Hatta ben bugün otel yapacağım. Otel. Ölümsüzlüğü bir kapatalım. Game mode'a geçeceğim de. Şuraya bir denize yapalım. Tamam. Şuraya köşeye yaparım. Denizde çok iyi bir şey yapacağız. Aklımda çok iyi bir yer var. Diyelim bakın. Şurayı ileriye yaptım. Ay yok yok, deniz gören bir yer. Tam buraya yaptım diyelim. Tam temin admin panelimi açtım. Başlıyoruz.
Tamam. Game moda olduk gördüğünüz üzere. Şöyle azıcık ilerleri uçalım. En iyisi. Ya ormana çıkıyor ya. Püh sen orman. Püh. Şuraya yaparız. Güzel olan he burada. Tamam, şimdi başlıyoruz. Tam bunları son yapacağız. Çünkü ilkten şey yapmam lazım. Tamam, aklımda çok iyi bir şey var. Bloklardan kurbağa şey yapacağız. Değil mi hepsi? Evet. Işıkları aldık. Şimdi şimdi geldik yapacağımız esas bloklara. Müşteri gelmesini istiyorsanız abicim benim. Keskin kuvars altı. Yok ya da keskin değil bu. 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 Hı. Başlıyoruz. Aga. Aga ya burayı bir tane yapsak. Tamamen yapıyorum ben burayı. Başladım. Yani diğer videoda kalsa umurumda değil. Yapacağım. Bu kadar yeter. Onun hizasına şöyle, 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 şöyle. Bu kadar büyük yani otelimiz. Abarttık yani. Yine yok, abartmadık. Üç dur. Hizalıyor mu? Şurayı saymıyoruz. Bir, iki, üç, üç yok, bir şey artıyor tamamen. O yüzden bir blok daha şöyle şunları kıralım da güzelliğini bozmayalım. Bak şöyle tatlı geçti artık bizim yıllardan. Üf ya toprağı kırdık. Ben değiştirmeyecek miyim ben blokları?
Tamam. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu yazık küçük mü oluyor otel? Bence iki odalı yeter ya otel. Değil mi? Yani fazla abartmayalım. Durun ya. Oyun modunu sakin yapacağım. Böyle mod yani. A, I, I, A, O, O, E, O, O, E, A, I, I, A, O, O, E, O, O, E, A, I, I, A, O, O, E, O, O, E, A, I, I, A, O, O, E, O, O, E, A, I, I, A, O, O, E, O, O, E. Tamam, temelini atıyoruz. Bundan yapacağız. Camlar en son. Onları sıkıntı etmeyelim. Ben bakın tek yapıyorum. Hiç kimse yok. Bir komutsuz yani. Alın birinci duvar bitti. Bu kadar kolay. Şimdi. Güzel gözüküyor mu yani? Şöyle şöyle. Yani bence kısa oldu değil mi ya otelimiz? Doyuyor. İki blok daha arttırdım. Çünkü çok kısa otel. Öyle. Bakalım ışık veriyor mu? Evet. Çok iyi. Bunu odanın içine koyacağız. İçine. Bir, iki. Bir, iki.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Canlı yayın bir dört beş ay sonra gelecek eğer siz abonelikten çıkmazsınız. Bir saatlik canlı yayın. Ama iki, altı, on, yok on değil, abartmayayım. altı ay sonra falan gelebilir. Yani. Şimdi yapalım. Çok güzel gidiyor bence bana göre. Ve bu otel bitince şey yapın. Yoruma yazın. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş. Şöyle. Hmm, oldu. Bence çok iyi gidiyor ha. Ya. Ve son duvar. Son son. Duvardayız. Çok güzel gidiyor. On numara. On. On numara gidiyor. Oldu. Şimdi içindeyiz. Yerler tuğladan olacak. Kır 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 kır. Bu oteli herkes beklediğim. Arkadaşlar Borolo izleyenler kendini bilirsin bir Ferit.
Oluyor şu an. Al şunları. Şu pislikleri toplayalım. Resepsiyon falan da yapacağız ya buraya. Öyle resepsiyon olmayacak. Oldu. Girişimiz şuradan olacak. Burası çok kötü bir giriş olmuş sayılır ama neyse. Oldu. Bakın böyle girişimiz. Şu kırmızı halıyla serpeceğim. Buraları. Bakın buraya gelen kırmızı halının üstünden geçecek. Merdiven alacağız şimdi. Şuradan. Şöyle şu yürürsünüz. O, U, U, A, O, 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 E, O, O, E, O, O, O. Yok, bu koltuğa benzedi ya. Şöyle oldu. Şuraya halı sereceğiz. Tamam. Kırmızı halıların üstünden geçecekler. Bence iyi gidiyorum. Böyle geçiyor muyum aşağı? Aman boş ver. Böyle iyi gidiyorum. Şöyle bunu resepsiyona kadar götüreceğiz. Resepsiyon zaten direkt karşıda. Tamam, böyle yeter. Şimdi şöyle sert hani çamur dolu. Şu güzele benziyor. Ha, yok. Bu güzel. Şunu al. İyi. Çok sıkışık oldu bence resepsiyon. Eh oldu. Duvarımızda bir mesafenin olması lazım. Bir mesafe.
Dur şuraya merdiveni koyayım. Merdiven diyorum, sandalyesini. Tamam. Bakın ben oturuyorum. Yoksa ne kötü oldu. Şöyle tamam. Bakın ben oturacağım şimdi. Şu görüyorsunuz da karakterimi. Oh. Oturuyorum. Burada resepsiyonluk yapacağım ben. Numara resepsiyonluk yaparım. Aramızda adamlarla bir nefes mesafenin olması lazım. Ee, oldu. Oldu. Oldu mu acaba bu yaşta? Evet. Şimdi tamam. Buldum. Yanlış koydum. Tamam. Ya hep yanlış koyuyorum. Bunu ne zaman doğru koyacağım acaba? Bana birisi onu açıklasın. Böyle iyi. Sence böyle kalsın. Ya. Olmuyor. O yüzden şöyle. Tamam. Tamam oldu oldu. Böyle kalsın. Bence oldu ya. Merdivenden buraya bir tane çıkış yaparız. Merdivenden de koyu meşler olsun. Şuradan başlasın. Bence. Şöyle bir sürü yerimiz var. Bitiyor sanırım. Yok o. Burayı da diğer diğerinden yapalım. Bundan yapalım. Keskin. Ne fark edecek yani oraları. Hem bu daha da güzel duruyor. Yani bundan sonra en üst katta bir tane havuzumuz olacak. Sonra dışarıya bir adet şey koyacağım. Sıcak havuz yapacağım. Yani böyle. Şöyle.
Alayım yok. Şurayı kıracağım. He oldu. Bunun arasını kuvars bloğuyla kapatacağım.
Ömer.
Hı.
Bir getirsene telefonu. Ablam nerede kaldı?
Arkadaşlar bu videonun devamını getireceğiz. Bu video bu kadardı. Bay bay.